Maç başlıyor. Maribor'dan da galibiyetle dönelim. Başarılar Fenerbahçe. Oosterwolde Tadic şimdi. Mia Zajc yanında. Verkaç. Tadic. İçeride Batshuayi geldi ona doğru. Arka taraf İrfan Can. Bir etkili atak daha, bir tehlike daha, bir korner daha. Bu kez sağ kanattan kullanacağız. Uzak mesafeden üstten dışarıya. Mia Zajc, İsmail, yine Tadic. Baktı içeri, kesti Batshuayi'ye, Urata. Batshuayi aldı topu, bir kez daha deneyeceğiz. Batshuayi rakiple birebir geçti. Batshuayi yerden denedi. Batshuayi. İrfan Can geldi, destek oldu. Sol tarafta Oosterwolde kendi gitti. İrfan Can. İrfan Can hala onda. Bıraktı. Zajc yerden. Şimdi Tadic. Tadic'ten pas. Batshuayi, çok kalabalık geldik. Haydi gol gelsin arkaya. Şut ve gol!
Çok iyi.
Gol! Geliyorum dedi gol. İrfan Can Kahveci. Maribor'da 1-0 öndeyiz. O kadar güzel paslaştık ki topu dolaştırdık, dolaştırdık, dolaştırdık. Sonrasında İrfan Can Kahveci'nin yayın 7-8 metre gerisinde kaliteli hareketleri, şık hareketleri Tadic göbeğe geldi. Batshuayi sağa çekildi. O kesti. İrfan Can bu arada boş durmadı. En arkaya gitti. Orayı değerlendirdi. Fırsatçı oldu. Vurdu, gol oldu ve Fenerbahçe Maribor deplasmanında öne geçti.
Yani öyle anlattın ki golü Gökhan, benim üzerine bir şey eklememe gerek kalmadı.
Şimdi Oosterwolde orada aldı topu. Oosterwolde kesecek, kesti. Kaldı Tadic'in önünde. Tadic çarptı top ve direkten döndü. Şans yanımızda değil. Tadic. İkinci gole çok yaklaşıyoruz. İrfan Can Kahveci. İrfan Can'ın pası sağ tarafa geliyor. Tadic. Tadic. Dušan Tadic yerden oynadı. Batshuayi. Batshuayi dışarı gidiyor. Urata. Jakubovic.
Penaltı.
Ceza sahası içi. Hakemin kararı penaltı. Skuka ve Luan Peres. Penaltı diyor maçın hakemi.
Jakubovic. Jakubovic, İrfan Can. İşte bu İrfan Can, bravo.
Bravo.
Bravo İrfan Can. 1-0 devam. Szymanski yanında Mia Zayt, sağında İrfan Can, önde Batshuayi, en solda Tadic.
5'e 4. 5'e 4.
Szymanski şimdi Tadic'e mükemmel geldi, gol mü geliyor? Şimdi şut dışarıya. Olacak iş değil. Szymanski. Olacak iş değil. Ah! 2-0 oluyordu Szymanski. İsmail. İrfan Can Kahveci'yi gördü. Ferdi öne koşuyu yaptı. Şimdi Ferdi'de top. Ferdi. Ferdi Brnic karşısındaydı. İrfan Can Kahveci bir kez daha Ferdi. Ferdi yerden oynuyor içeriye. Bıraktı Szymanski. Ferdi şimdi. Ferdi köşeye dışarı gitti. Djiku. İrfan Can. Ferdi güzel pas verdi İrfan Can Kahveci'ye. Tadic kaldırdı elini. İrfan Can Kahveci atar mı oraya attı. Şimdi Dušan Tadic geliyoruz. Dušan Tadic. Mia Zayt ön direkte. Arkada Batshuayi.
Müthiş.
Batshuayi bıraktı. Mia Zayt direkt. Direkt.
Yani olacak şey değil ya.
Mükemmel bir atak. İrfan Can Kahveci, Tadic, Batshuayi, Mia Zayt. Bundan daha güzel bir organizasyon olur mu? Şans yine yanlarında direkt. Mileç. Mileç İrfan Can. Süper kurtarış İrfan Can Eğribayat'tan. Süper. İşte böyle tokatlıyor topu. Son yarım saat İliçic. Orta. Şut dışarı gitti. Jakubovic. Kazandık topu. Ceza sahası içi. İki geliyor mu? Tadic'e geçmedi top. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci yerden dışarı. Bu arada oyun durdu.
Taraftarlar arasında bir tam rakibin kale arkasında bir sıkıntı var.
Evet. Şu anda
Zaten işte Fenerbahçe tribünün boşaltılmasını taraftarın güvenliğini sağlama amacıyla açıklıyorlar. Ama yani bir etki var. Etkiye verilen bir tepki var ve tepki verenler şu anda stadın dışına çıkartılıyor.
Brnic. Oosterwolde, aman İrfan Can, bravo İrfan Can sana. Bravo.
Çok iyi kurtarış.
Bravo İrfan Can. Şu ters topu çok iyi çıkardın. İsmail. İsmail. Az önce Oosterwolde, şimdi İsmail. Bir de güzel pas. İrfan Can Kahveci, geliyoruz yine. Umut Dayır geldi. Szymanski geldi. Aldı. Szymanski şut.
Müthiş.
Szymanski. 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 Szymanski.
<laughs>
Szymanski. İşte gol budur. İşte gol budur. Szymanski. Sebastian Szymanski. 100 kere söylesem yetmez. Szymanski. Fenerbahçe Maribor'da fark ikiye çıkartıyor. Ayağına sağlık Szymanski.
Gol za goste, številka 53, Sebastian Szymański.
Joshua King. Mia Zajc. Mia Zajc. Joshua King şimdi. Joshua King getirdi. King ceza sahası içi. King çevirdi. İyi yere çevirdi.
Harika. Yine.
Atabildiğimiz kadar atalım. 3-0. 80. dakika. 3-0 Tadic. Dušan Tadic. 3-0 oldu. Maribor 0, Fenerbahçe 3. İlk maç 3-1, bu maç 3-0. Gol Tadic. İsmail. Vuracak mı? İsmail. İsmail.
Yani çok iyi.
İsmail Yüksek.
Her şeyi yapıyor. Her şeyi yaptı bugün.
3 dakika. Şu an 90 tam bitti. 90 yani 89 tam bitti. Uzaktan şut İrfan Can.
Joshua King.
Gider.
Joshua King. Umut Nayır önde. Joshua King kendi gidiyor. Joshua King. Joshua King kaleci olmadı. Slovenya'dan istediğimiz sonuçla dönüyoruz. Kazanarak, farklı kazanarak, turu alarak dönüyoruz. Maç bitti. Maribor 0, Fenerbahçe 3. Playoff turundayız. Rakip Twente.